Goriot Baba isimli eser belki de Honoré de Balzac'ın yazmış olduğu en önemli eserlerden biri, hatta birincisi. Aynı zamanda realizm akımının önemli eserlerinden biridir. Bu romanı okumaya başlamadan önce size tavsiyem elinize ayrı bir kağıt kalem alıp roman karakterlerinin kimler olduğunu isimleri ve soy isimleriyle yazın. Çünkü romanda çok fazla karakter var ve işin kötüsü bu karakterler bazen isimleriyle bazen de soy isimleriyle yazılmış. Bu da romanı anlamayı oldukça zorlaştırıyor. Karakterler birbirine karışıyor. Bundan kaçınmak adına en azından ilk elli sayfayı okurken not almanız işinizi oldukça kolaylaştıracaktır. Aynı yüzyıla ait diğer klasiklerde olduğu gibi ağır betimlemelerle başlıyor öykümüz. Olay örgüsü yaşlı bir kadın tarafından yönetilen ve Paris şehrinde bulunan Vauquer isimli bir pansiyonda başlıyor. Hikayenin kahramanlarının büyük çoğunluğu bu, bu pansiyonda yaşıyor. Bu pansiyon oldukça köhne ve ucuz, izbe bir yer. Romanın ismi Goriot Baba olmakla birlikte aslında romanda iki tane baş karakter var. Birisi Goriot Baba, diğeri ise Eugène Rastignac. Bu kişi bir üniversite öğrencisi. Goriot Baba yaşlı, iki kız babası, önceki hayatında erişte ve unculuk yaparak çok zengin olmuş, kızlarını çok zengin iki kişiyle evlendirmiş ve servetinin büyük kısmını da kızlarına vermiş. Fakat karşılığında onlardan hiçbir şey alamamış ve bu yüzden de yaşlılığında yaşadığı fakirlikten dolayı bu pansiyona yerleşmiş. Üniversite öğrencisi Eugène Rastignac ise Parisli zengin insanların yaşantısına özenen ve onların arasına katılmak için can atan, bu uğurda her şeyi yapabilecek bir karakter. Eserin girişindeki betimlemeler, eskilik, köhnelik, izbelik, üzerinize bir kasvetin çökmesine sebep oluyor. Yazarın esere bu şekilde başlaması boşuna değil. Bize bir şeyler anlatmak istiyor. Ne anlatmak istiyor? Bunun sırrı da pansiyonun sahibi Madame Vauquer'de gizli. Geçmişinde soylu ve zengin birisi iken şimdilerde bir çöküş yaşamış ve sadece bu ucuz pansiyonu işleterek hayatını idame etmekte. Pansiyonda kalan diğer kişiler de Eugène Rastignac isimli üniversite öğrencisi hariç tamamına yakını yaşlı insanlardan oluşmakta. Bu bağlamda Goriot Baba için bir çöküş romanı diyebiliriz.
Bir diğer önemli karakter ise pansiyonda kalan gizemli adam. İsmi Vautrin. Vautrin, Goriot Baba romanının en gizemli kişisi. Zaten Balzac onu tasvir ederken ilk başta favorilerinin boyalı olduğunu söylüyor. Bu da bize onun hakkında verilen ilk ipucu. Demek ki o kılık değiştiren biri. Tıpkı favori rengi gibi duygu ve düşüncelerini de sakladığını gösteriyor. Bunların dışında onun güçlü görünümlü, mekanik işlerde usta, yardımsever ve her şeyi bilirim havasında biri olduğunu da öğreniyoruz. Hayatı pansiyonda kalan diğer bireylerle kıyaslandığında pansiyonda daha az vakit geçiriyor. Sabah kahvaltıdan sonra çıkıp akşam yemeğine dönmesi bize onun dışarı ile olan bağlantısının diğerlerine kıyasla daha fazla olduğunu ifade ediyor. Pansiyonda maymuncuğa sahip tek kişi. Bu ayrıcalık aslında onun sadece pansiyon için değil, dış dünyada da kilitli kapıları açabildiğini, her ortama, her yere rahatlıkla girebildiğini ve özgürlüğüne olan düşkünlüğünü göstermekte. Vautrin'in bir diğer özelliği ise kırklı yaşlarda olması. Ne üniversite öğrencisi kadar genç ne de Goriot Baba kadar yaşlı. Sanki ikisinin ortasında bir yerlerde duruyor. Fiziki yetenekleri dışında insan sarrafı dediğimiz özelliklere de sahip. Vautrin aslında okuyucuda merak uyandıran, çözülmeyi bekleyen bir bulmaca gibi. Bu açıdan bakıldığında Goriot Baba isimli eserde Vautrin'in geçtiği bazı sahneler ona adeta bir polisiye roman havası vermiş gibi duruyor. Pansiyon sahibi kadına en yakın teması kurabilen kişi Vautrin'in ona sarılma ayrıcalığına da sahip olması, onun pansiyonu korumakla görevlendirilmiş bir kişi olduğu algısını uyandırmakta. Bu açıdan bakıldığında Vautrin için aynı zamanda bir koruma, bir güvenlik görevlisi de diyebiliriz. Goriot Baba'nın kızlarına olan aşırı sevgisi, Vautrin'in geçmişi, felsefesi ve hayata bakışı ile hırs ve emellerle dolu genç üniversite öğrencisi Rastignac'ı bize anlatan yazar, şöhret ve servet sahibi olmak için dürüst bir yaşam sürdürmek mümkün müdür sorusunu çözmeye çalışmakta ve bunun içinde çeşitli toplumsal sınıflardan farklı karakterler kullanmakta. Balzac çeşitli sosyal tipleri tasvir ederek karakterlerin hareketlerini, yüz ifadelerini en küçük detayı bile atlamadan bize vermekte ve bu şekilde o dönemin Fransa'sını bize anlatmaktadır. İnsanların kullandığı eşyalar ile onların ruhsal durumları arasındaki bağlantılar çok usta bir şekilde kurulmuştur. Bunca karaktere ve olay örgüsüne rağmen bu romanda sevgi ön plandayken aşk birazcık daha arka planda kalmıştır diyebiliriz. Goriot Baba kızlarının ona karşı bu kadar kötü davranmasına rağmen bu durumla ilgili olarak kızları yerine damatlarını suçlamayı tercih ediyor. Bazen sanki o da aslında gerçeği biliyor ama suçu damatlara atmak daha çok işine geliyor gibi insanı düşündürten pasajlar görmek mümkün. Bu düşkünlük hali romanın ilerleyen sayfalarında daha da katlanarak devam ediyor. Öyle ki Goriot Baba her seferinde pansiyonun daha ucuz bir odasında kalmak zorunda kalıyor ve adeta toplumsal statüsü günden güne düşüyor. Goriot Baba ucuz odaya gitmek için hep üst kata çıkıyor. Burada yazar bize çok güzel bir ironi yap- yapmış. Yani daha ucuz odaların daha üst katlarda olması, hatta en ucuz odanın pansiyonun en üst katında olması da hayatımızla ilgili verilen ince bir mesaj. Goriot Baba'nın tam tersi üniversite öğrencisi olan Rastignac ise fakirlikten zenginliğe doğru bir yol almaya çalışmakta. Bu haliyle Balzac bize bir yandan düşüşü anlatırken öte yandan ise yükselişi ustalıkla göstermiştir. Balzac zengin ve fakir ayrımına sebep olan paranın ve sosyal statünün bir eleştirisini çok güzel bize sunuyor. Yazar gerçekten kendi toplumunu iyi tanımış ve analiz etmiş. İnsanların yükselme ve para hırsını manevi değerlerden uzaklaşmasını ortaya koymuş. Özellikle son bölümlerde gelişen kötü olaylar dramatize edilmiş. Fakat bu sayede bize kötü olanın ne kadar kötü olduğunu hissettirmek istemiş. Bir insanlık komedisi olarak adlandırılan kitaplardan biri Goriot Baba. Gerçekten de anlatılan olaylar ve ortaya konan tespitler açısından bu eser için bir trajikomedi diyebiliriz. Goriot Baba örnek bir insan imajı çizse de geçmişte yaptığı hataların onun geleceğini etkilediğini söylemek gerek. Şöyle bir şey var ki zengin insanların hepsinin kötü huylu olması gibi bir klişe yer almıyor bu eserde. Goriot Baba birçok bakımdan günümüzde etkilemektedir. Çocuklarına aynı şekilde yatırım yapıp sonrasında yüzüne bakılmayan anne ve babaların aslında çocukları ya da bir başkası yerine kendilerini suçlamaları gerektiğini öğreniyoruz. Günümüz açısından bu eserden çıkarılabilecek en iyi ders şu: çocukların için saçını süpürge etme. Değmez. Gerçekten değmez. Günümüz insanı ne yapıyor? Önce kendine ev almak için uğraşıyor. Sonra çocuklarına ev almak için uğraşıyor. Ya neden bu kadar kendini zorluyorsun? Boş ver yani. Çocuğun kendi başının çaresine baksın. Maalesef Etrafımız Goriot babalarla dolu. Demek ki yıllar geçse de teknoloji, medeniyet ne kadar ilerlerse ilerlesin insan psikolojisi hep aynı kalıyor.